Hepinize merhabalar. A101'e geldim market alışverişi yapmaya. Buradan çekmeye başladım sizlere. Çekebildiğim kadar çekeceğim inşallah.
Bayağı bir çektim arkadaşlar. Şimdi alışveriş yapmaya başlıyorum. Merhabalar. Evime ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Sizlere sağlıklı güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Beni soracak olursanız çok şükür elhamdülillah iyiyim ve biraz da yorgunum. Çünkü aylık alışverişimi yaptım. Marketten çekmeye çalıştım biraz. Tabii ki izin alarak. Sadece A101 izin veriyor çekmeme. Diğer marketler izin vermiyor. O yüzden ben de elimden geldiği kadar çekmeye çalıştım. Şimdi eve geldim. Şöyle ellerimi yıkadım. Maskemi attım çöpe. <laughs> Ve aldıklarımı size göstermek istiyorum. Bayağı bir şey aldım. Ama yine de birçok eksiğim var. Evin eksikleri hiç bitmiyor. İnanın ki. Evet, şimdi hiç vakit kaybetmeden hemen aldıklarımı sizlere göstermek istiyorum. Şöyle hamburger ekmeği aldım. Bu arada oğullarım okuldalar. İbrahim'in sınav haftası bu hafta ve haftaya, yani 2 hafta boyunca sınav haftası. Günde 2 dersten sınava giriyor. O yüzden şu anda okulda. Mert Kerim de okulda. O yüzden tek başıma kaldım yani anlayacağınız. <laughs> Evet, hamburger ekmeği gösterdim. Şöyle tost ekmeği bu şekilde. Şöyle yüzey temizleyici aldım. Bimbo'nun. Bunu çok övüyorlar, bilmiyorum. Bakalım. Eğer fırsat bulursam deneyeceğim. Nasıl olduğunu o zaman size söylerim. Şöyle yağ silici aldım. Şöyle piliç nugget aldım. Şöyle sosis aldım. Sucuk aldım dilimli. Şöyle 2 paket parmak köfte aldım. Şöyle galeta unu aldım.
Şöyle 2 kilo şeker aldım. Şöyle 4 paket hazır çorba aldım. Bir paket aç bitir aldım. Şöyle karbonatı aldım. Şöyle çikolata aldım. 4 tane ekmek aldım. Şöyle bir paket spagetti makarna. Bir paket ince uzun makarna. Şöyle arpa şehriye bir paket. Bir paket tel şehriye. Tuzum bitmişti, tuz aldım. Pirinç aldım 2 kilo. İrmik aldım. Şöyle cif aldım. Bulaşık makinesi deterjanı aldım. Şöyle kaşar peyniri aldım. Beyaz peynir aldım. Şöyle tereyağı aldım. Şöyle 15'li yumurta aldım. Şöyle çayın yanında yemek için bunu aldım. Üçü bir arada Nescafe aldım. Şöyle kilitli poşet aldım. Maske aldım. İnanın ki okullar açıldığı için maske dayandıramaz oldum. Bir paketi daha dün açtım, yarıya indi. Şöyle bir paket daha aldım. Şöyle fındık ezmesinden aldım. Bunu İbrahim çok seviyor. Şöyle bir paket süt aldım. Şöyle kolonya aldım. Mayonez aldım. Aa, ben bunun ketçapını almıştım. Herhalde unuttum markette. Şöyle şampuan aldım. Bunlar indirimdeydi arkadaşlar. Bu şampuanlar. Bilginiz olsun. Şöyle limon suyu aldım. Ve benim olmazsa olmazım beyaz sirkem arkadaşlar. Beyaz sirkem bitmişti. Beyaz sirke aldım.
Şöyle misket peyniri aldım. Bulaşık makinesinin tuzu bitmişti arkadaşlar. Tuz aldım. Şöyle makine temizleyicisi aldım. Kimyon aldım. Ve şöyle küçük bir tepsi aldım. Böyle arkadaşlar. İnanın ki o kadar çok yoruldum ki anlatamam. Bu aldıklarım 400 TL tuttu arkadaşlar. Düşünebiliyor musunuz? Ve daha birçok eksiğim de var. Hayat gerçekten çok zor. Her alışveriş yaptığımda söylüyorum ama gerçekten de doğru arkadaşlar. Hayat gerçekten çok zor. Allah hepimizin yardımcısı olsun inşallah. Bu arada anneme yani kayınvalideme bugün ikinci korona aşısını yaptırdık. Sağlık Bakanlığı'ndan geldiler. Yaptılar aşıyı sabah. Yaklaşık 2-3 hafta öncesinden birinci aşıyı yaptırmıştık. Bugün de ikinci aşıyı yapmak için geldiler. Yaptılar. Çok şükür şu anda iyi. Aşağıda şu anda kızım da. Ben markete gittikten sonra o da aşağı inmiş. Şu anda aşağıda. Böyle arkadaşlar. Ben şimdi bunları sirkeli suyla tek tek sileyim, yerleştireyim. Bir makine çamaşır asmıştım gitmeden önce. İkinci makineyi de açmıştım. Şimdi o da bitti. Bornozları falan, çocukların bornozlarını yıkatmıştım. Onları da asayım. Çocuklar da gelirler. İbrahim de Mert Kerim de gelirler. Artık onlar geldiğinde ya tost yaparım onlara ya da köftelerden pişiririm. Artık ne isterlerse onu yaparım. Evet, ben daha fazla vakit kaybetmeden hemen işlerime koyulayım. Çünkü zaman geçiyor. Şu anda saat 12.30'a geliyor. Sabah erken kalkınca işler kolay ilerliyor. Daha sonra ilerleyen saatlerde bir yerlerde görüşürüz. Şöyle kahvemi yaptım arkadaşlar. Biraz dinlenmek istiyorum. Havamız da çok güzel. Mert Kerim tabii ki yine gidiyor top oynamaya. Az önce geldi. Kantinden bir şeyleri almış, yemiş. O yüzden aç değilim dedi. Ay havalar ısındı ya artık, daha ben bu çocuğu tutamam evde. Ne yapacağım bilmiyorum. Oh, şöyle kahvemi yaptım. Şöyle atıştırmalık da aldım yanına. Hem biraz nefes alayım, dinleneyim. Daha sonra kalkacağım.
Oh, öyle yoruldum ki konuşmak bile konuşamıyorum arkadaşlar. Aldıklarımı sirkeli suyla tek tek sileceğim. Daha silmedim öyle. Balkonun kapısını falan zaten açık bırakmıştım. İyice açtım. Sinekliği falan açtım. İyice hava alsın diye. İbrahim de az önce aradı, sınavdan çıkmış. Bugün de iki dersten girmiş. Hem Almanca dersinden hem de İnkılap Tarihi dersinden girmiş. De otobüs bekliyorum dedi. Bakalım. O da gelir birazdan. O gelene kadar biraz daha dinleneyim. Daha sonra o geldiğinde yemek falan hazırlarım. Öyle hep beraber yemek yeriz inşallah. Ben burada sizlere veda etmek istiyorum arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup izlediğiniz videolarıma like atmanızı ve güzel yorumlarınızı rica ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Muhabbetle kalın inşallah.